Üçüncü aşama deal with challenges and problems. Burada zorluklarla mücadele ve problemlerle başa çıkma. Fear alanından da çıkacağız artık. Borsadan gene gidelim. Ne olacak? Bir fear alanında bir artık mevcut durum, tutumlarımızı bıraktık. Mevcut borsa bilgimizin ve arkadaşlıklarımızın bizi bir yere ulaştırmadığını kanaat getirdik. Ne yapabiliriz arkadaşlar? İlk yapacağımız iş bir eğitim almak. Ya da kendimiz kitaplar alarak, ücretsiz bir takım YouTube'daki eğitimlerden faydalanarak bu işin başta ABC'si olmak üzere, yani bir grafik açılıp bakılıp o fiyat şu anda nerede? Ben nereden dahil oluyorum bu gidişata? Yukarı giderken ben zirvelerine mi acaba gelmiş? Daha evvel hiç görmediği yerlerde mi bu senet? Yoksa daha hareketin başlarında mı bir sıkışma alanını yeni mi kırmış? Bunu en azından bir görebilecek kadar teknik bilgi sahibi olmam lazım. Eğer bu bilgiyle başarısız oluyorsam bu sefer artık indikatörleri, formasyonları da öğrenebileceğim kadar bir mevcut bilgimle yaşadığım problem ve zorlukları aşabilmek için yeni beceriler elde edecek şekilde kendimi geliştirmem lazım. Yeni silahlar edinmem lazım. İndikatörlerini öğrenmem lazım. Formasyonları öğrenmem lazım. Sistemleri öğrenmem lazım. Strateji oluşturmanın önemini öğrenmem lazım. Sermaye yönetiminin önemini öğrenmem lazım. Dolandırıcıların ağına düşmemeyi, işte başkalarının gazıyla işlem yapmamayı, zor kazandığım paralarımı gaza gelerek olmadık seviyelerden hisselere yatıran zihniyetimi değiştirmeyi öğrenmem lazım. Ancak o zorluk ve şeyleri, yani learning zone nedir? Öğrenme alanı. Artık biz öğreniciyiz. O alanda biz artık o ilk etapları geçtik yani. Artık korku duymuyoruz. O alanda ilerleyebildiğimizi gördük. Adam artık 20 kilonun 12-13 kilosundan kurtulmuş. Akşamları artık kuru yemiş yiyor, sağlıklı, sağlıklı yağlardan besleniyor. Yeşil çay içiyor. Belli bir saatten sonra yağlı yemekler yemiyor. Daha güzel besleniyor. Her gün egzersiz yapıyor. Aşmış artık başkalarının fikirlerini, düşüncelerini. Kıyafetleri artık üzerine bol geliyor. Sabahları daha dinç uyanıyor. Niye artık taksın başkalarının ne düşündüğünü? Başkalarını etkileme aşamasına geldi artık o insan. Örnek olma aşamasına geldi. Artık o ilk kinetik enerji oluştuktan sonra artık siz o yolda daha rahat ilerlemeye başlayacaksınız. Öğrenme yolculuğu daha uzun bir yol. Zaten dikkat ederseniz bakın şekilde de o halkaların mesafesi arttı. Fear zone, learning zone. Daha büyük bir dairenin içindeyiz yani. Alanımız daha geniş. Öğrenebileceğimiz, keşfedebileceğimiz, gelişebileceğimiz daha büyük bir alandan bahsediyoruz. Şekil onu vurguluyor zaten. Acquire new skills. Bu da yeni beceriler elde etmek. Demin de örneğini verdiğim gibi. İndikatör öğreneceğiz. Matrix programının tam teşekküllü nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Sistemleri oluşturacağız. Alarmlar kuracağız. Sermaye yönetimi ve strateji konusunda kitaplar okuyacağız.
Deneyim sahibi olacağız. Bakın ben yüzlerce saat video çeksem, teknik analizi yer kabuğu soğumamıştıdan alarak en üst düzey mertebeye kadar size anlatsam, siz de oturup bunları çok güzel bir şekilde dinleyip notlar alarak uygulamaya başlasanız gene de olmaz. Bu kötü haberimdi. Ama bir de iyi haberim var. Bunları uyguladıkça ve deneyim kazandıkça olduğunu göreceksiniz. İnsanların vazgeçmesinin nedeni bu arkadaşlarım. Zannediyorlar ki hemen bir haftada mucizevi bir şekilde bir eğitim aldıklarında haftada 1000 lira kazanmaya başlayacaklar. Bir spor salonuna yazıldıklarında, biraz sağlıklı beslenmeye başladıklarında bir ayda Brad Pitt vücuduna ulaşacaklarını düşünüyorlar. Olmaz. Bunu size bakın 1000 lira, 2000 lira ücretlerle eğitim satmak için çeşitli platformlarda karşınıza çıkan ve sizi sanki çok hızlı bir şekilde para kazanmaya başlatacaklarını ya da zayıflatacaklarını iddia eden insanlara inanmayın bir kere. Ya adam daha en baştan yalan söylüyor. Bir haftada size kimse 20 kilo verdirtemez. Sağlıksız verdirtir. Ben sağlıksız bir şey niye yaptırayım ya? İlaç kullanarak ya da akıl mantık sınırları hudutlarının dışında hareket ederek. Ya da size mucizevi bir sistem satarak işte al dediğinde alacaksın, sat dediğinde satacaksın, haftada 1000 lira kazanacaksın deyip 2000 liraya size sistem satmaya çalışıyor adam. Affedersiniz, hadi oradan diyeceksiniz ya. Bu kadar mı arkadaşlar? Ya biraz kafanızı kullanın. Bu adamın elinde böyle bir sistem olsa size para satmakla, eğitim satmakla uğraşır mı? Monte Carlo'da içkisini yudumlamakla meşgul olur. Ya da kayak merakı varsa dünyanın en önemli <laughs> zirvelerinde snowboard falan yapar yani adam ya. Uç şeylerle artık uğraşmaya başlayacak zaman, enerji ve para bulmaya başlar yani. Gelip burada size onu satmakla enerjisini harcamaz. Böyle kusursuz çalışan bir sistemi. Dolayısıyla bizi donatacak bu arenalarda, işte sağlıklı beslenme alanında, finans piyasaları alanında, ondan sonra ilişkiler konusunda, bu da önemli yani arkadaşlar. Öfke probleminiz varsa bunu yenmek için çaba harcamanız lazım. İnsanları gereksiz yere durduk yere kıran bir yapınız varsa, eşinizin çocuğunun kalbinizi kırıyorsanız bunları bir gelişim alanı olarak yazıp bunları değiştirmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli hususlar. Bunların hepsi bir bütün ya. Bütün hayatımızı böyle bir kağıt alacağız, bir mahkeme kuracağız. Ve bütün bu alanlarda konfor alanlarımızı bir bir yazacağız ve bu alanlardan çıkmak için hareket planı oluşturacağız. Bu birdenbire olacak bir şey değil. Ama çok zevkli. Bakın üstünü üstüne basa basa söylüyorum. Ya çıkarın şu kağıdı kalemi. Borcunuz ne kadar ya? Bir yazın arkadaşlar. Bakın kaç kişi yaptı ya. Sizinle paylaştım. Hazır bir şekilde size ben bunu paylaştım ya. Kaç kişi yaptı? Var mı yapan yazsın. Ne kadar borcum var, ne kadar alacağım var, ne kadar bankada hesabım var, ne kadar uzun vadeli yatırımım var, ne kadar kısa vadeli. Yani bir net haritasını bir çıkartalım ya şu işin. Finansal olarak biz neredeyiz arkadaşlar? Kilo vermek isteyen biri ne yapar? Önce bir tartıya çıkar değil mi? Sonra bir hedef koyar. Ben 20 kilo vereceğim der. Sonra bir plan yapar. İlk hafta şu kadar şunları şunları yapacağım. İkinci hafta şunu şunu ekleyeceğim. Üçüncü hafta şunu şunu yapacağım.
Diyerek bir şey ortaya koyar. Biz de mesela ilk ay bir eğitim alacağım. İkinci ay kitapları okuyacağım. Üçüncü ay işte sistemler konusuna artık kendimi vermeye başlayacağım. Dördüncü ay sermaye ve strateji yönetimiyle ilgili ne kitap varsa ya da ne YouTube videosu varsa, ne Google'da bilgi varsa hepsini bir sünger gibi emeceğim. Sonra da uygulayıcı olacağım ama bakın uygulayıcı olacağım. Bunları yaparsak olayı bitiririz. Ama ben burada sabaha kadar anlatayım. Dinlemek çok keyif verir. Ben biliyorum zamanında bu hataları yaptım. Oo, ben neyim ki ya arkadaşlar? Bir karizma insanlar var şeyde, yurt dışı sitelerde. Adam akıcı bir İngilizceyle, tabii herkesin de anlayabileceği, adam uyanık yani, bütün dünyaya bilgisini pazarlamak istediği için ortalama bir İngilizceniz varsa altyazıyla anlayabiliyorsunuz. Adam sizi var ya yatağa giremezsiniz ya onu şey yaptıktan sonra. Ama geçici. Ertesi gün gene konfor alanınıza döndüğünüz zaman, gene mevcut alışkanlıklarınıza döndüğünüz zaman aynı siz olarak devam edersiniz. Devamlı yapacaksınız. Devamlı videoları izleyeceksiniz. Devamlı o kağıdı alıp her sabah okuyacaksın. Her sabah sizi motive edecek olan oraya hedeflerinizi bir kere göreceksiniz ya. Unutmanızı, kendi kendinize unutturmayacaksınız bunları. Ben borsada başarılı olacağım kardeşim. Ben bundan sonra rastgele işlem yapmayacağım. Gidene atlamayacağım. Ahmet'in, Mehmet'in lafıyla onlar zarar etsin ya. İstedikleri kadar meydan orada. Ben etmeyeceğim ya. Önce bir kere zarar etmemeyi öğreneceğim. Kendimi geliştireceğim. Karar aldık yani bir kere. Yeni özellikler de kazandık mı arkadaşlar? Öğrenme aşamasındayız hala. Extend your comfort zone. Artık konfor alanımızı genişletiyoruz. Eskiden bize korku veren alan artık yeni korku alanımız. Eskiden öğrenme alanının içinde olduğumuz başlangıcındaki kısımlar artık bizim konfor alanımız haline gelmeye başladı. Yani ben kendimden örnek vereyim. 1,5 sene oldu ağzıma alkol koymuyorum. Artık o yani benim konfor alanım var ya, toplu iğne başı gibi bir şey. Hatırlamıyorum ki ben artık yani o konfor alanını yani. Aklıma bile gelmiyor. Eskiden en ufak bir olumsuzluk yaşadığımda alkol şişesine sarılıp mesela kriz durumlarında teselli bulmaya çalışırken aradan bir 6 ay geçti arkadaşlar. Şekerli gıdalara. Pastaneye gidiyordum. Alkolü asla, çünkü karar aldım ben. Karar aldım mı sorgulamadan uygulayacağız değil mi? Yemin ettim yani. Yani insan kendine verdiği sözü tutacak. Bu sefer de gidiyorum pastaneden profiterol, keşkül, işte sevdiğim ne tatlı varsa baklavasına kadar alıyorum. Bu sefer de bununla kendimi şey yapıyorum. Baktım bu da olmuyor. Ne oldu artık? Benim konfor alanım genişledi o konuyla ilgili. Zorluk ve sorunlarla mücadele etme noktasındaki konfor alanımı genişletmiş oldum. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Belki inanmayacaksınız. Rafine şekeri tamamen hayatımdan çıkardım. Baklava, börek, işte bilmem ne, şekerli içecekler, şeker, çikolata, bisküvi, ya istisnasız. Rafine şeker olan her şeyi hayatımdan çıkardım. Kolay mı ya? Kolay değil tabii ki yani. Çok zorlandım yani, canınız istiyor. Gideyim şuradan bir torba alayım balık krakerinden Milka'sına kadar. Yiyeyim diyorsunuz moraliniz bozulduğu zaman. Patronunuz size bir laf söyler, canınız sıkılır. Hemen ben vardır ya içinizde hemen markete gidip 2 tane çikolata alıp kendini o şekilde teselli etmek isteyen.
Bunların ben yıllar içinde hiçbir ya da kadın takipçilerimiz çok yapıyordur. En ufak zorlukta işte gideyim iki tane kendime bir öteberi alayım. Yeni bir çanta alayım. İşte onunla böyle bir 2 saatlik, 3 saatlik belki hadi bir gün, ertesi gün giyinene kadar o yeni şeyinizi bir o sorunlardan uzaklaşma durumu ama pansuman tedbir. Kalıcı bir çözüm değil yani. Onu biz artık onu yapmamamız gerektiğini, onun bir çözüm olmadığını farkına vardığımız anda onu elimizin tersiyle terk etmeliyiz yani ondan. Sonra ben şekeri de bıraktım dediğim gibi. Meyve. Şu anda bana meyve, doğal fıstık ezmesi, işte ne bileyim haftada bir yaptığım ödül öğünleri, işte fast food olabilir, pizza olabilir. Bunlar bana yeterli gelmeye başladı artık yani. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. Size bunun garantisini veriyorum. O zamanki halimle şu anki arasında dağlar kadar fark var. Yataktan daha az uykuyla daha dinç kalkıyorsunuz. Gün içinde enerjiniz düşmüyor. Uykunuz gelmiyor. Kan şekeriniz sabit. Ya tansiyonunuz bir kere normal seviyelerde. Tuzu da bıraktım bu arada. Onu da ekleyelim. Bambaşka bir insan oluyorsunuz ya. Bunu bir deneyin yani. Bir ay bir deneyin. Aradaki farka inanamayacaksınız diyorum. Ya ben yerimde duramıyorum yani, açık söyleyeyim size. Ve 39 yaşındayım ya. 26 yaşında benim böyle bir şeyim yoktu. Enerjim yoktu yani. Ne dedik? Konfor alanımızı genişletiyoruz. Benim borsadaki konfor alanım mesela şu anda genişledi. Eskiden başkalarının ağzının içine bakan. İşte Twitter sayfalarında acaba kim ne yazdı? Aman şu trader bilmem nenin ne paylaştığını kaçırmayayım. Bilmem nelerini, alarmlarını kurayım. Hepinizin arasında yok mu böyle insanlar? Eğitim almaya başladıkça, kendi çizgilerinizi kendiniz çizmeye başladıkça, deneyim kazandıkça artık o insanları zaten takip bile etmeyeceksiniz ya. Size daha bir şeyler katan, sistem konuşan, strateji konuşan, hayatınıza bir şeyler katan insanları takip etmeye başlayacaksınız artık. Garanti ediyorum. Yeni konfor alanınız bu haline gelecek artık sizin. Siz artık o başlangıç noktasına dönmezsiniz, merak etmeyin. O arkadaşlıklarınız geç mazide kalacak. O dolandırılan işte Mücahit Bey, Ömür Bey, Mehmet Bey mazide kalacak. Mehmet Bey gene uyarısını yaptı, ceketi çıkar diyor. Ben de vallahi terledim yani. Arkadaşlar müsaadenizle ceketi çıkartalım. Evet. Rahatladınız mı Mehmet Bey? Ben rahatladım vallahi. Yani bizim konfor alanımız genişliyor. Artık yeni konfor alanımız büyük hale geliyor. Daha bilinçli, daha ayakları sağlam yere basan, günden güne aldığı sonuçlar artan insanlar olarak ilgilendiğimiz konuda devam ediyoruz. Sonra arkadaşlar growth zone, yani büyüme bölgesine geldik. Artık burada bizim şeylerimiz farklı hale geliyor. Find purpose, bir amaç bulma. Live dreams, rüyaları yaşamak. Set new goals, yeni hedefler belirlemek. Conquer objectives, nedir? Hedefleri fethetmek. Artık biz başka bir aşamadayız. Yani biz o, örnek veriyorum, bir sene önce konfor alanında olan insanla aramızda dağlar var arkadaşlar. Yani orada bizimle beraber olanlar, bizi aşağı çekenler tarih olmuş durumda yani artık. Düşünebiliyor musunuz?
22 yaşında gencecik çocuk cipslerle, kolalarla, bilmem nelerle kendisini 120 kiloya kadar çıkarmış. Çarpıcı bir örnek. 120 kilodan adamın 2 sene içerisinde kas yaptığını, karın kaslarını çıkartacak kadar fit bir vücuda ulaştığını düşünün. 24 yaşında bu hale geldi adam. Ya şimdi arkadaşlar geçmişe baktığında konfor alanından çıkmış. Orada ya bırak işte akşam gel multiplayer oyun oynayalım. Ne işin var spor salonunda? Bak Milka'nın yeni çikolatası çıkmış, sana gel ısmarlayayım. Ya da gel şu birhanede 2 tane bira içelim. O insanlar artık o hayatında yok ya. Sivrisinek gibi yani o insanlar. Yani bir arada bulunmaları mümkün bile değil yani arkadaşlar. Sizin de böyle olacak. Bakın görün, ayak uyduramayan arkadaşlarınız bir bir ortadan kalkacaklar. Hayatınızdan kendiliğinden çıkacaklar. Bu dediğimi yaşadığınız zaman ya da varsa bu böyle bir alanda gelişim yaşayan ve böyle bir tecrübesi olan altına yazsın. Benim var yani. Benim arkadaşlarım hep yenilendi. Sadece 7-8 senedir halen bir fil dostluğumu devam ettirdiğim bir arkadaşım var. Onun gerisindekiler işte 2 sene 3 sene bir şeyler paylaşmışızdır. Artık ben başka bir alana kaymışımdır. O geride kalmıştır. O beni belki geçmiştir, gitmiştir falan filan yani ama birbirimize faydalı olmuşuzdur bu arkadaşlıklarda. Birbirinize faydalı arkadaşlıklar bulmanız çok önemli. Birbirinizi motive ettiğiniz. Oradaki bahaneleriniz artık böyle saçma gelmeye başlayacak size. İşte ya teknik çalışmıyor. Borsada işte hikaye bu teknikçilerin anlattıkları. İşte direnç kırıyor da ne oluyor, geri geliyor falan. Ama siz o direnci kırdığında iki aşamalı bir strateji geliştirdiyseniz, kırdığında tuzak yapma ihtimalinin olduğunun bilincindeyseniz, kırıp altına tekrar o üçgenin içine girdiğinde stop olup olma disiplinini deneyim kazanarak göstermeye başladıysanız, güleceksiniz o 5 sene evvel konfor alanında teknik çalışmıyor bilmem ne diyen halinize. Keşke ben o zaman inat etseydim diyeceksiniz arkadaşlar. Teknik var. Bu alanda gerçekten bir şeyler öğrenerek başarı seviyenizi arttırmak mümkün. Kimse annesinin karnından trader çıkmıyor. Bunu herkese sorun ya, başarıya ulaşmış insanların hepsinin geçmişinde feci hatalar vardır yani. Ya hepimizin var arkadaşlar yani. Ben de mesela paçal yaparak acayip zarar ettiğim bir şey oldu ki ben size paçalın felaketle sonuçlandığını paylaşmadım mı? Ben size hatalarımı olanca şeyiyle anlatmıyor muyum? Bizim Toptan gibi firmada bir sene ters trendde paçal yaptım. Olmadık yerden sattım. Sonra uçtu gitti. Sonra ama ben bir baktım ki ya ben ne yaptım dedim yani. Bir iyice kendimi geliştirdikten sonra. Bir yanlış yaptım ya arkadaşlar. Bunu bir şey yapalım, tahlil edelim yani değil mi? Ortaya koyalım. Sonra anladım hatamı. Haftalık grafiğini bir açtım. Ya kardeşim sen aylık grafikte uçmuş gitmiş kağıdı almışsın. Bir sene düşeceği zaten belli bunun ya. Tersine akarsuda paçal yapa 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 her ay ala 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 ters istikamette yüzmüşsün. Ama ben ne yaptım? Aselsan'da da tam tersini yakaladım. Oradaki kaybımın belki 10 katı 15 katı kar elde ettim yani.
Ama öğrendikten sonra bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir rüyayı yaşamak. Yani Allah bozmasın arkadaşlar. İşte o çocuk mesela rüyasını yaşıyor değil mi? Bir sakatlanmadıktan sonra, bir travma geçirmedikten sonra o vücudunu koruyacak. İnsanların saygısını kazanmış. Artık insanlara faydalı olma. Belki de o da değil mi? Bir yerde zayıflama programlarıyla insanlara faydalı olmaya çalışıyor. Yeni bir takım amaçlar belirlemiş. Bunun ne kadar iyi bir şey olduğunun farkına vardığı için insanlara yardımcı olmak için belki Instagram'da her gün işte paylaşım yapıyor belki o insan. Anlatabiliyor muyum? Artık yeni amaçları var. O alanda artık yeni bir takım hedefler kendine koyuyor. Set new goals. Sonra da bunları, bu yeni hedeflerini fethettiği dönem artık geliyor. Hedef koy, fethet. Hedef koy, fethet. Portföyümü 100 bin lira yapacağım. Bu sene ikiye katlayacağım. 200 bin hedef koydu. İşte borçla borç asla hepsini kapatacağım. Bir daha da borç yapmayacağım. Bunları yaptıkça artık iyice kendinize güveniniz gelecek ya. Diyeceksiniz ki ben milyonla işlem yapmam lazım arkadaş. Yani bu bilgi seviyesi bu şeyle kendinize yakıştırmayacaksınız zaten. Sonra ona göre daha değişik artık insanlarla. Vizyonunuzu daha da genişletmek isteyeceksiniz. O hedef için farklı, daha farklı bir insan haline gelmeniz gerekiyor çünkü. Yani bizde şöyle bir şey var. Biz her şey olsun, birisi gelsin bize hazıra kondursun, balık versin devamlı. Paramız o seviyeye çıksın ve biz o hayalini kurduğumuz insan olalım. Hayır, öyle yürümüyor arkadaşlar. Önce biz o hayalini kurduğumuz insan haline gelmeliyiz. Yani balıkçı olmalıyız. Balıkları bir bir tutmaya başlamalıyız. Sonra da işte o hayalini kurduğumuz yaşamı sağlayacak maddi refaha kavuşmuş olacağız. Yoksa şimdi sizin hesabınıza birisi 1 milyon göndersin. Aynı şekilde siz yaşam alışkanlıklarınıza, harcamalara, borçlanmalara, borsadaki işlemlerinize devam edin. Bunu günden güne bu arada hepiniz için değil tabii ki, sizin aranızda şu anda kazanan, daha çok kazanmak isteyen de bir sürü insan olduğuna eminim. Aynı şekilde o 1 milyon 100 bin liraya iner yani 2 sene içinde. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan şu anki durumunuz değil. Her zaman ben söylüyorum yani. Sizin kim olduğunuz önemli. Sahip olduklarınız hikaye. Ve böylelikle arkadaşlar eski konfor alanımız neredeyse öğrenme alanımıza kadar genişleyebilir. Çünkü artık biz o konuda öğreneceğimizi artık her şeyi öğrenmiş hale gelebiliriz. Artık bizim insanlara faydalı olmak, bir rüyayı yaşamak işte yani. Çünkü o sevdiğin işle meşgulsün, istikrarlı olarak kazanç elde ediyorsun. Bir büyüme dönemi artık yani sizin için. Daha farklı bir insan olarak insanlara fayda vermek gibi yeni hedefler belirleyerek devam ediyorsunuz. Dikkat ediyor musunuz? Başlık The Comfort Zone zaten bütün bu şeyi de kapsıyor aslında yani. Artık yeni konfor alanınız böyle. Siz artık başka bir insansınız. O konfor alanı sizi tekrar artık eski halin içine çekemez. Mümkün değil. Evet arkadaşlar, benim konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi genel olarak sizin sormak istedikleriniz varsa sohbet tadında devam edelim.